Merhaba arkadaşlar. Malum haliniz Miraç gecesinin sabahında çok sevgili babam vefat etti. Allah razı olsun, bütün dünyadan arkadaşlar bana ulaştılar. Taziyelerini ve başsağlıklarını dilediler. Bütün arkadaşlarıma, ağabeylerime ve dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah ebeden sizlerden razı olsun. İyi ki varsınız. Arkadaşların varlığının değerini bir kez daha anlamış oldum. Neredeyse dünyanın her köşesinden sevgili babam için hatimler, yasinler, dualar okundu, edildi. Bugün, yarın, sonraki gün onların inşallah Teala hatim duaları yapılacak. Arkadaşlarımızın varlığı bir kez daha beni gerçekten çok sevindirdi. Rabbim hepinizden razı olsun. İnşallah Teala sizlere ve bizlere dünyevi ve uhrevi cennet ihsan eylesin. Hem dünyamız hem uhramız hem bizden evvel geçip gidenlerin dünya ve uhraları cennet olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah sizlerden gerçekten ebeden razı olsun. Muhabbetlerimle lütfen dua buyurun, dua buyurmaya devam edin. Rabbimiz bize ankaribüz zaman ferec ve mahrec ihsan eylesin. Amin.